İlaçlı ölmemeleri için yem vereceğiz. Bulgur ve ekmekle karışık.
Babaanne.
Annem ufacık kutu bul gel. Şey yapalım. Su koyalım onlara. Aç. Hadi ha canım.
Babaanne. Bu elim olmadı.
Olur ya annem. Olur ya.
Bunu da salayım mı?
Çekil. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Seyhan çıkarma. Mehmet çıkarma oğlum. Gel.
Ses, ses.
Kaç.
Babaanneciğim.
Ha babaanneciğim.
İyi mi?
Babaanneciğim dur. Kutu bulalım, buna su koyalım, tamam mı?
Tamam. Ben civciv tavukların içinde bekliyorum.
Kolay yoldan ilaçlı suyu tımar etmek. Civcivleri çıkarma dışarı. Civcivi çıkarmayın dedim. Kaçırttırdınız birini. Tüh. Çık oğlum. Oğlum çık. Oğlum çık, yesinler hadi. Heh, iyi yesinler, az sonra salarız. Sıcaktan bacaklarını çöker çöker yapıyor görüyor musun? Tavuk, beyaz tavuk.
Alayım tamam oğlum, kapatmayın.
Tamam.
Alayım. Ama civciv ölmüş ya.
Yesinler, rahatlasınlar.
Babaanne civciv ölmüş ya.
Evet, abone olmayı unutmayınız.
Babaanne civciv ölmüş.